on dokuzuncu yüzyıldan beri çalışılan bir sanat dalı ve o dönemde yapılan tablolar şu an dünyanın belli başlı müzelerinde tarihi eser olarak koruma altına alınmış. Ama sanırım zorluğundan dolayı çok tercih edilmemiş.
Evet.
Ama biz gördüğünüz gibi e, tarihimizi burada tablolarımızda en iyi şekilde hem sanatımızı an- tanıtıyoruz hem tarihimizi.
Heyecanlıyım da biraz. Çünkü gerçekten e, yeni şeyler de öğrendik.
Emeğinize, yüreğinize sağlık.
Bir de ben ilklere de önem veriyorum. İlki olan çalışmalara da şahit olmak çok güzel.
Teşekkür ederim.
Hatay'da sadece yemek yok. Burada sanat var, tarihin kendisi var. Hatay'a geldiğinizde e, ziyaret etmeniz gereken bir yer olduğunu unutmayın. Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin restorasyon çalışmalarıyla hayat verdiği eski Antakya sokaklarındayız. Bugün sizler için çok güzel bir bölüm derledik. Dünyada ilk defa ışıklandırılan Kurtuluş Caddesi'nde yakma resim atölyesi olan Zeynep Naim Gülbol çiftine konuk olduk. Gerçekten harika bir sanat icra ediyorlar. Hatay'da sadece yemek olmadığını, sadece tarih olmadığını, böyle güzel sanatlara da yer verdiklerini bizlere gösteriyorlar. Ben çok mutlu oldum, çok gururluyum. Sizlerle de çok güzel bir video izleyeceksiniz, keyifle izleyeceksiniz. Şimdi ilk ışıklandırılan cadde olan Kurtuluş Caddesi'nde Zeynep Naim Gülbol çiftinin yakma resim atölyesine konuk oluyoruz. Sizleri harika çalışmalarla buluşturacağız. Gerçekten çok keyifle izleyeceksiniz. Videomu sonuna kadar izlemeyi, beğenip yorum yapmayı unutmayın. Daha fazla lafı uzatmadan sizi güzel sanatla baş başa bırakıyorum. Videonun devamında mutlaka izleyin. Yakma resim sanatını işleyeceğimiz Zeynep Naim Gülbol'un atölyesindeyiz. Şu an içeri geçeceğiz. Size bu sanatın inceliklerini göstereceğiz. Hadi içeri geçelim. Kolay gelsin. Nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Sağ olun. Biliyorsunuz kanalımda ben hep Hatay'ı tanıtmaya çalışıyorum. Hatay'ın yerlerini, eserlerini, tarihini. Tabii sanatını da işlememek olmazdı. Şu anda çok değerli bir e, sanatı sizlere aktaracağız. E, Gülbol çiftinin yanındayız. Sözü onlara bırakacağım. Şu anda yaptıkları yakma resim e, sanatının inceliklerini bize anlatmalarını istiyorum. Önce Zeynep Hanım'la başlayalım. Kendisi çok değerli bir e, ustadır, sanat, sanatkardır diyelim.
E, şu anda yaptığınız mesela resimden başlayabiliriz. Daha sonra sanata devam ederiz.
Tabii ki. Ben Zeynep Gülbol, ahşap üzerine yakma resim sanatını icra ediyoruz. Özellikle yaptığımız çalışmalarda Hatay'ımızı anlatan tarihi mekanlardan, e, ibadet yerlerinden, özellikle geçmişte çarşılarını, o dönemde yapılan mesleklerini de icra ediyoruz, çalışıyoruz.
Evet.
Hani yaptığımız tablolarla eskileri gelecek nesile bu şekilde aktarmaya çalışıyoruz.
Evet, Zeynep Hanım'dan böyle e, neler yaptıklarını dinledik. Şimdi Naim Bey'den de şu anda e, hangi resmi yaptıklarını bize anlatmalarını isteyeceğim.
Hoş geldiniz evvela.
Sağ olun, hoş bulduk.
Ee, bu İpek'le ilgili İpek kozasını satış pazarı. Eskiden İpek yolu buradan geçiyordu. Ee, İpek e, kozasının e, satışı yapılan bir tablo. Bu bin dokuz yüz otuzlara ait çok eski bir, bir tablo.
Özellikle arşivlerden ağırlıklı çalışıyoruz. Zaten e, bizim buradaki çalışmalarımızın bu kadar dikkat çekmesinin sebebi bu.
Zeynep Hanım, siz kaç yıldır bu işin içindesiniz yani?
Şöyle söyleyeyim, ben e, otuz senedir bu işi yapıyorum. Eşim yaklaşık kırk dokuz senedir. Ben daha önce yakma resmi hiç görmemişim. Yakma resim sanatını hiç tanımıyorum. Bir gün evimizin yanına taşınan bir atölyeyi ziyaret etmemle başladı. Ben kendi kendime eskiden dosyam vardı, kara kalem çizerdim. Ondan sonra yanımıza taşınan atölyeyi merak edip ziyaret ettikten sonra, o zaman Naim Bey or- orayı kendisi işletiyor. Meraklı olduğumu görünce bu sanatı da öğretebileceğini söyleyince bu şekilde tanıştık, evlendik.
Şimdi atölyede bu eserleri nereden işlediklerine değindik ama hani şu anda sadece tablo görüyorsunuz. Tabii ki de tablo dışında çok güzel e, şeyler de var. Yani Hatay'ın tarihi dokusunu her türlü eşyaya işliyorlar. Biraz da onlardan bahsetmenizi istiyorum.
Tabii ki. Mesela e, mitolojik hikayede e, Defne ile Apollon'un hikayesi geçer. Özellikle Antakya'da bu konuda daha fazla ünlüdür defne ürünleri. E, sebebi de şeyde Harbiye'de geçen bir hikayeden, Defne ile Apollon'un mitolojik hikayesinden dolayı. Şöyle çok kısa anlatacağım. Apollon Defne'ye aşıktır. Ormanda gezdiğini görünce konuşmak için Defne'nin peşinden koşmaya başlar. Defne de kaçmaya başlar. Tam Defne'yi yakalayacağı anda Defne Toprak Ana'ya yalvarır. Toprak Ana ne olur beni sakla, beni ört diye ve o anda ağaca dönüşmeye başladığı anlatılır. Burada Hatay'da defne ürünleri çok yaygın, sabunları, şampuanları falan e, bu hikayeden dolayı yaygındır.
Bizim en son Harbiye Vlog videomuzda Defne Apollon'la ilgili hikayesini anlatırız bir sonraki videolarda demiştik. İşte burada sizlere Defne Apollon hikayesini böyle güzel bir sanatla anlattık. Ben şunlara da değinmek istiyorum. Burada incelerken gördüm. Yine böyle aynalar da yapıyorlar.
Evet.
Ve
Aynaların arkasına da gere-, gerek işte Hatay'ın sokaklarını, e, gerekse mozaiğini çok güzel şekilde işliyorlar. Şöyle yakından da gösterebiliriz. Gerçekten harika bir şey. Burası eski Antakya sokakları.
bu şekilde Ömer Hayyam'ın Rubailer kitabından çalışmalar gibi.
Evet. Ben buna bayıldım. Gerçekten <laughs> çok güzel görünüyor.
Özellikle Arkeoloji Müzesi'nde bulunan mozaiklerimizi de çok çalışıyoruz.
Evet.
Bugüne kadar e, yakma mozaik çalışılmamış ama biz mozaiklerimizi de şöyle gördüğünüz gibi aynalarımızda, şu şekilde tepsilerimizde.
Evet, şöyle ayna.
Mesela tepsiler hiçbir yerde bu modeller yok. Özellikle tarihimizi anlatan, müzelerimizi anlatan, kendi sanatımızı yaparken aslında tarihimizi, mozaiklerimizi de anlatıyoruz. Neşeli ol hayatını yaşa diye basına yansıdı.
Evet.
Arkasında da neşeli yazdığını söyledi müze müdürümüz. Kemgöz mozaiği nazara iyi geldiği inancı var. Kaley size de sana da anlamına geliyormuş. Karşıdaki için hangi gözle bakıyorsa aynısını görsün.
Ben ilk defa böyle tepsiye işlendiğini gördüm.
Evet.
Ee, o da sizin sayenizde oldu. Genelde zaten böyle tabloları görüyorduk ama sanırım bunu da ilk defa siz yapıyorsunuz, değil mi?
Ya bunlar e, atölyemiz dışında hiçbir yerde yok.
Yani, e,
Bize dediğim gibi mozaiklerimizi sadece taşların üzerinde değil, tepsilerimizde, sehpalarımızda, aynalarımızda da zigonda çalışıyoruz.
değil mi? Evet, sehpa, zigon gibi şeylere de.
Evet. Arkeoloji Müzesi'nde bulunan mozaiklerimizi birebir çalışıyoruz.
Biz girişte söylemiştik, e, ilk ışıklandırılan caddedeyiz, Kurtuluş Caddesi'ndeyiz. Burası Affan diye de geçiyor. Affan Kahvesi'nin biraz ilerisinde bu güzel atölyeye değerli sanatı görmek için gelebilirsiniz. Ve buraya geldiğinizde sadece atölye değil, e, yukarıda bir sergi salonu da var, değil mi?
Evet, evet.
Önceden yaptığınız tabloların hepsi yukarıda sergileniyor.
Evet, yani dediğiniz gibi eski bir Antakya evi. Burada odada atölye olarak kullanıyoruz. Yukarısı da sergi salonu olarak geçiyor. Bunun yanında da sipariş üzerine de çalışmalar yapıyoruz. Portre dahil yakmaya uygun olan her türlü çalışmayı yapıyoruz.
Evet, video nasıl gidiyor? Çok değerli bir konu olduğu için sonuna kadar izlemeyi ihmal etmeyin. Yapacağınız her beğeni, her yorum bana destektir. Bu arada Instagram adresim de burada. Uğramayı unutmayın. Daha fazla ara vermeden sizi bu güzel sanatla baş başa bırakıyorum. Dediğim gibi sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Evet, sizler değerli eserleri görürken biz de Zeynep Hanım'la gezmeye başladık. Şu anda elimizde ikimizin de kütüklerden yaptıkları şöyle sanat eserleri var. Ee, nasıl çıktı bunlar ortaya pandemi <laughs> sırasında söylediniz?
Şimdi biz e, yıllardır zaten kütüklerin üzerine çalışıyorduk.
Hı hı.
Ama bu pandemi dönemi boyunca üç ay boyunca evde oturduğumuz için tahtalar yetersiz olunca evdeki odunlardan devam etmeye başladık.
Evet.
Şöyle gördüğünüz gibi doğal odunların üzerine Arkeoloji Müzesi'nde bulunan mozaiklerimizi, Antakya sokaklarımızı bu şekilde işledik.
Evet. Evet, işlemişsiniz. Çok güzel. Biliyorsunuz ilkler benim işim. <laughs> İlklerin kanalındasınız. Bu yüzden bu ilke de değinelim. Şu anda bu gördüğünüz tablolar e, ahşap boyama ve yakma resim sanatının bir araya geldiği dünyada tek değil mi?
Evet, özel kendimiz e, bu şekilde hazırladık. E, hiçbir yerde yok. Çünkü ilk kendimiz tasarladık bunları. Normalde sadece yakma olarak çalışıyorduk e, Afrikalı kadınları.
Evet.
Bu sefer dedik ki herkes kendi bürosuna ve evinin renk, e, rengine göre, evdeki mobilyaya göre almak isteyince dedik o zaman tonları evet yurt dışından getirttirdiğimiz özel bir ahşap boyamayla yakma, boya, tekrar yakma, bu şekilde bir e, sanat çalıştırdık.
Ahşap boyama. Evet, çok güzel. Yani ben gerçekten şu anda burada olmaktan, evet.
Burada da devamı var. Şöyle gördüğünüz gibi.
Şu anda burada olmaktan çok mutluyum. Sizlere de bunları aktarmaktan e, diyorum yani ilk defa yapılan eserlerle birlikte tarihi eserlere de e, burada şahit oluyoruz. Şurada bakın serinin devamı var. Burada da çok güzel seriler var yine, tablolar.
Üç boyutlu çalışmalar da yapıyoruz aynı zamanda.
Evet.
Şöyle baktığınız zaman Zeus
Zeus.
tamamı insanlardan oluşuyor. Şelale Deniz Kızı, Hatay Valiliği binası gibi, Antakya sokakları gibi. Bütün dillerin aynı toprakta kardeşçe yaşadığını anlatıyor. Burada tasarımı kendimiz yaptık bu tablonun. Eski yetmiş ikilerde yıkılan köprümüzü ekledik. Meclis binasını, Hatay Büyükşehir olduktan sonraki yeni haritayı ekledik. Hatay'ın Türkiye'ye katıldığı dönemde Bursa İnegöl'de yapılan ilk müsamere.
E, orijinal okul albümünden fotoğraftan çalıştık. Aslında Atatürk'ün o dönemde Hatay'ı ne kadar önemsediğini çok güzel özetliyor. Hemen onun üstündeki de Ortodoks Kilisesi. O damın üstünden çekilen bir fotoğraftan çalıştık onu da.
Arkasında da.
Antakya Lahti diye geçiyor. Bugüne kadar çalışan yok. Onu da bir, bir aydan fazla eşimle beraber bir aydan fazla aldı zamanımızı. Zaten yakma resim işi çok hassas bir iştir.
Tabii.
Acele etme imkanı yok, hata kabul etmez. Bazı çalışmalar birkaç günümüzü, bazı çalışmalar birkaç ayımızı alabiliyor. Hani tablonun inceliklerine göre değişebiliyor. Gibi mesela eski Çevlik Limanı'nı göstermek isterim. Roma dönemi dünyanın en büyük ticari merkezlerimizden bir tanesiymişti. Habib-i Neccar Camisi yine arşivden yaptığımız bir çalışma. Gördüğünüz gibi eski duvar halılarında eşimle beraber üç buçuk ayımızı aldı bu çalışma.
Çok değerli bir çalışma. Benim e, nenemin evinde vardı yani böyle halılar.
Eskiden hemen her evde vardı. Evet.
Eskilerin hep duvar halıları vardı böyle tablolar yerine.
Özel çalışma.
Gerçekten çok kıymetli. Görüyorsunuz Hatay'da sadece yemek yok. Burada sanat var, tarihin kendisi var. Bu kadar güzel ürünü gösterdik ama şeyi sormadık. Bu ürünleri ne üzerine çalışıyorsunuz? Mesela demin kütük gösterdik. Onun dışında biraz da bilgilendirme amaçlı malzemeleri de söyleyelim.
Tabii ki. Ee, özellikle kavak kontrplak üzerine çalışıyoruz. Hem beyaz hem yumuşak olmasından dolayı daha rahat kullanılabiliyor.
Evet.
Kullandığımız e, e, dekorasyon havyası kullanıyoruz. İnce bir tel uç var üzerinde, elektrikle çalışıyor. Krom nikel kullanıyoruz telini. Nem ve güneşten korudukları süre boyunca ömürlük, hiçbir şey olmaz.
Ömürlü.
Zaten on dokuzuncu yüzyıldan beri çalışılan bir sanat dalı ve o dönemde yapılan tablolar şu an dünyanın belli başlı müzelerinde tarihi eser olarak koruma altına alınmış. Ama sanırım zorluğundan dolayı çok tercih edilmemiş.
Evet.
Ama biz gördüğünüz gibi e, tarihimizi burada tablolarımızda en iyi şekilde hem sanatımızı an-, tanıtıyoruz hem tarihimizi.
Instagram adresleri de var Gülbol Yakma Resim Atölyesi olarak. Oradan da e, diğer çalışmalara bakabilirsiniz. Çok teşekkür ederim kanalıma konuk olduğunuz için.
Rica. Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Geldiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Gerçekten hem aldığımız bilgiler hem de gördüklerimiz karşısında çok mutlu oldum.
Biz de çok mutlu olduk.
Ben de kanalımda böyle bir sanata yer verdiğim için çok yani heyecanlıyım da biraz. Çünkü gerçekten yeni şeyler de öğrendik.
Emeğinize, yüreğinize sağlık.
Bir de ben ilklere de önem veriyorum. İlki olan çalışmalara da şahit olmak çok güzel.
Teşekkür ederim.
Hatay'a geldiğinizde e, ziyaret etmeniz gereken bir yer olduğunu unutmayın. Affan Gülbol Yakma Resim Atölyesi. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyelim. Hoşça kalın.
Bakalım.